Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tek renk challenge yapıyoruz Brookhaven'da. Hemen başlayalım. Tek renk challenge'ımda e, hangi renk olacağımı belirlemek istiyorum hemen. E, orada biliyorsunuz ki ilk önceki videoda e, pembe renk yapmak istiyordum ve de pembe yapmıştım. Bugün de o zaman kırmızı yapalım. Kırmızı, kırmızı. Aslında tam az önce Az önceydi arkadaşlar. Ee, onun için niye bugün de böyle diyorum bilmiyorum. Neyse hadi başlayalım, kırmızı yapacağım. Karakterimi ay, kırmızı yapmak için ilk önce elbise giyindireceğim. Üstüne ne giyindir, ne giyindirsem acaba? Mavili, böyle mavili bir şeyler var hep. Aa, kırmızı. Hmm. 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 Bir şey söyleyeceğim. Bu kırmızı da bir dakika karakterimdeki yok. Karakterimdeki eşya. Bu niye gitmiyor? Gitsene. Arkadaşlar şu etiketi çıkartamıyorum ya. Canımı sıktı. Bir şey söyleyeceğim. Kırmızı yüz yok. Aa, var, var, var. Bu var. Bu var. Sonra. Aa, evet buldum. Arkadaşlar bugün yaptığım videonun e, şu kız yüzünü koymuştum. Hangisiydi? Ha. Yok. Hangisi? Nerede bu? Ha. Bunun pembesini koymuştum hatırlarsanız. Burada da kırmızı. Neyse şimdi aşağımı koyacağım arkadaşlar. Aşağı pantolonum olarak. Kırmızı bir şey yok demiştim. Diyecektim. Kırmızı. Önüme gelen kırmızıya bakın. Bunu çıkartacağım. Bunu çıkartacağım. Arkadaşlar belki e, bu kırmızı uygun oldu ama başka bir şey uygun olmadı. Bakın. Üstlük uygun olmadı. Onun için üstlüğü değiştireceğim. İşte saçlarımı da sonra değiştiririm ve de gelelim. Öbür konuya. Çat pat.
Ee, söylersem arkadaşlar bu var ama bu e, gözlerim çok kapatıyor kırmızı olsa bile. <coughs> Onun için bunu seçmiyorum. Orada pardon öskürüyorum. Biraz boğazıma bir şey kaçmış ne olmuş bilmiyorum ama. Neyse. Orada saçlarla kırmızı saç olacağını pek belirlemiyorum. Bunu almayacağım. Cennet saç olduğu diye değil. Çünkü şey, sevmedim. Bunu almayacağım. Erkek saçı. Ama belki bunu alırım. Arkadaşlar acaba. Bu kız da önüme geçti arkadaşlar. Aa, buldum. Ve de arkadaşlar üstümü böyle bitiriyorum. Bu başka bir şeyle konuşuyor. Ha. Ee, şimdi, şimdi, şimdi ev seçeceğim. Ev. Ev seçmeden bir tane pizza almak istiyorum. Kendimi de büyütmek istiyorum. Hı. Ee, büyüdüm hala küçük görünüyor. Hmm. Pizzacı. Pizza for al ne diyor bu? Pizza. Pizza. E sen pizza vermeyi biliyor musun ki? Pizza. İstiyorum da. Abi pizza verdi. Mersi abim, ben gidiyorum. Arkadaşlar ışınlayacağım kendimi valla. Bestie. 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 Buraya evimi koyacağım. Apu, apu. Arkadaşlar nereye evimi? Ha, burası böyle kapalıymış. Buraya koyalım. Boş. Şunu böyle. Ha. Ha. Ee, en sevdiğim evlerden birisi mavi ama tabii ki de paralı. Bunu seçeceğim onun için. Ama bak çok güzel bir ev seçmek istiyorum. Arkadaşlar inşallah evlerin rengini değiştirebiliyordur.
Arkadaşlar bunda oyun odası olduğu için seçmek istiyorum. Ama tek renk challenge yaptığımız için seçmiyorum. Evet diyorum. Diyorum. Acaba yanlış ev mi çıktı? Hayır, çıkmadı. Heh, yuppi. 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 Evime geldim. Aa, ben unuttum. Arkadaşlar ben tek renk challenge yapıyorum. Arkadaşlar kafamdan gitti. Maviye geldi kafam. Onun için şuradan değiştirmek zorunda kalacağım. Ya. Uf. Hem de kırmızı ev var mıydı? Yoksa bir şey olmaz. Ama varsa bir şey olur. Hem de böyle küçük bir kırmızı ev varmış. Üzüldüm şimdi ha. Vallahi üzüldüm. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Şimdi evimde e, yemek yiyeceğim. Elma yiyeceğim. Sonra dolap açalım. Dolaptan kola ve pizza yiyeceğim. Pizzamı da alayım. Aa, pizzam. Ha, kolumu da alıyorum. Ve arkadaşlar bugünkü yemeklerim tam aşağıda. Şurada. Bakın üstünden geçiştiriyorum. Hı. Orada yemeklerim var. İlk önce pizza ile başlayacağım. Şöyle bir tane dilim alalım. Hı. Aa. Bitti. Bunda artık çöp var mı? Çöp çöp. Bir tane daha yok. Ha, tamam, çöp alalım. Elmamı yiyeyim. Elmamı yiyeyim. Elmamı, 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 elmamı bitirdim. Şimdi kola içeceğim. Kola elimde kalsın. Tamam, hala öyle. Arkadaşlar bir şey soracağım. Ee, acaba bu renk uyumu yok mu? Var. Yok. Tamam o zaman çıkartıyorum. Evden çıkalım bak.
Keşke T e, pembe yapsaydım ya. Şimdi ne yapalım? Acaba acaba şimdi ne yapalım? Bakşaların evlerine bakalım. Doğru ya. Doğru ya. Doğru ya. Aa, doğru ya. Aa, ben evde kafama bu gelmedi. Tamam. O zaman bu kızımızın evine bakmak istiyorum. Ee, kızımızın evi. Arkadaşlar tek tek e, kırmızı yaptığım için şu an bunu hiç e, anlamayacaklar bence. Hiçbir şey yapmayacaklar. He, gitti orada bayıldı. Ben yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Benim hilelerim var. Hile yapacağım, evine gireceğim. Böyle açacak mı kapıyı? Bir de dil çıkartmış. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak bak. Girdir beni içeriye, girdir beni içeriye. Allah çekerim kapının önün. Öf. Aa. Evet, pizzacı. Hem de. Pizzacı abi. Aa, buranın görevli. <gasps> Beni evden attılar. Arkadaşlar kırmızı oldu. Ay, değemem ben buna, değemem. Mavi çünkü. Arkadaşlar şu yerden e, böyle görünümünü mavi yapsam. E, kırmızı yazalım. Kırmızı kı kır mı z kırmızı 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 ve de kırmızı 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 kız mı yazsaydım? Aa, kırmızı araba. Aa, aa. Kırmızı motorumla uyumlu olacağım. Şöyle yükseltelim. Arkadaşlar kırmızı motorumla.
Bir de bir iş seç. İş seçelim. Bunu seçebiliriz. Ay pardon, bu değil. Kendi kendine bakış şeyler seçiyor. Bunu seçebiliriz. YouTuber. Aa, YouTuber'ım ya. YouTuber'ı seçeceğim. YouTuber. YouTuber. Toppa. Şimdi yemek alalım. Baksa. Yemekler. Hmm, Doritos. Doritos. Dur, böyle değildi. Arkadaşlar size söyleyeceğim. Doritos. Doritos. Neyse alalım. Doritos. Aldık. Pizza. Aldım. Koya. Aldık. Elma. Aldık. Bakşa. Almadık. Oldu, bitti. Şimdi bundan kariyere geçelim. Şimdi nasıl geçeceğim? Düt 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 düt. Bitti. Yemeklerimi aldım. Sen ne yapıyorsun buraya? Beni takip ediyor. Hı. Düt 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 düt. Bu u u u u u u. Tek renk çalıcımıza bir şey, bir kız daha geliyor. Aa, bu kız zengin. Bu kız paralı. Çünkü biz Ben tek renk challenge yapıyorum ama. Arkadaşlar bu video burada sona ermiştir. Ee, e, e, ben tek renk challenge pembe yapmıştım. O zaman şöyle yapalım ki. Tamam, şöyle yapalım arkadaşlar. yüz bin like gelirse babama Robux satın alacağım. Yani para satın aldıracağım ve de kendime kırmızıya boyayacağım. bir milyon like gelirse onun aynısını pembeye yapacağım. Bir de parayı daha fazla alacağım. Hangisini isterseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Ben bu işi yaparım arkadaşlar. Siz onu bana bırakın. Çünkü babam buna kabul etti ama artık o iş onda. Onda. Alacak artık. Bana bir şey olmuyor. Niye? Sonra arkadaşlar öyle premium videoları gelecek ki. Mükemmel premium videoları gelecek arkadaşlar. Siz beğenin, yani abone olun. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu da beni aldı götürüyor.
Bir şey söyleyeceğim. Onun için görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.